Kulaklık seti kulaklarınıza yapışık müzik seti gibidir. Tam teşekküllü hoparlörlere benzer çalışırlar. Kayıt ya da diğer kaynaklardan gelen elektrik sinyallerini duyabileceğiniz ses dalgalarına dönüştürürler. Bu kulak büyüklüğündeki küçük hoparlörler elektriği sese nasıl çevirir? Elektriğin sese dönüşümü, ince bakır telin ses bobini denilen ruloya sarılmasıyla başlar. Bu destelerden biri kulaklıklardan birine gider. Görevleri kayıtlı müzikten gelen elektrik sinyallerini ses dalgalarına dönüştürmek için titreşen küçük diyaframlara taşımaktır. Bakır mükemmel bir elektrik ve sinyal iletken olup, oldukça hafif olduğundan bobin yapımında kullanılır. Ruloya giden bakır insan saç telinden daha incedir. İnce teli ruloya dönüştürmek için özel bir sarma makinesi kullanılır. Bu makine makaradan gelen bakır teli çekerek çembere, oradan da çıkrığa yönlendirir. Birbirinin zıttına dönen iki kol dairesel hareketlerle teli ruloya sarar. Yavaş çekim sarma işlemine bakın. Her bir ruloya 4 metreden fazla ya da 120 sarım bakır sarılır. Bu kadar tel kullanılmasının nedeni tel miktarı arttıkça vibrasyon da artar ve bu yolla kulaklıklara giden ses kalitesi artar. Neyse ki her bir rulo 1 gramın 5000'de birinden daha hafiftir. Rulo bittiğinde çelik makas her iki ucu keserek ruloların makineden cam bölmeye düşmesini sağlar. Rulonun titreştirdiği küçük diyaframlar aşırı ince plastik filmle kaplı titanyum yaprakları çıkaran bir makine tarafından mühürlenir. Bu film polyester yapımında kullanılan plastiğin aynıdır. Sadece yazım kağıdından 30 kat daha incedir. Titanyum kaplama filmi sertleştirmek için kullanılır ve ekstra bir ağırlık vermez. Diyaframları yapmak için bir pres tarafından kullanılan ısıtılmış kalıp bir kerede 4 tanesini film içinden çıkarır. Diyaframlara verilen şekil onları sertleştirir, böylece titreştiklerinde yırtılmazlar. Kalıplandıktan sonra sıcak nikel tel yardımıyla her diyafram yaprağını keser. Endüstride kullanılan kağıt delicisi her bir diyaframı yapraktan ayırır. Her bir çift kulaklık için 2 adet diyaframa ihtiyaç duyulur. Diyaframlar kulaklıklara takılmadan önce küçük bir döner levha tarafından döndürülürken zamk tabancası tarafından yapıştırıcıyla kaplanırlar. Ardından diyaframların her biri bakır ses bobinle yapıştırılır. Geriye sadece kulağınıza sesi iletecek plastik kulaklıklar ya da kapaklar kaldı.
Kapakların arkasına ses bobini ve diyaframlar yerleştirilmeden önce ufak bir devre kartı yapıştırılır. Bu kart madeni paradan daha küçük olup ses kartıyla kulaklık kablosu arasındaki önemli elektrik bağlantısıdır. Devre kartı yerleştirildikten sonra manyetizmayı önleyen mıknatıslar her kapağın içine yapıştırılabilmeleri için küçük yuvaların içine yerleştirilir. Sesi bozacak ufak metal parçalarını çekebileceğinden dolayı şimdi manyetik değiller. Birazdan manyetik olunca ses bobinini iterek, çekerek kapakların içinde ses dalgalarına dönüşen hava akımının oluşmasına yardım ederler. Kapaklara mıknatıs konulunca yerlerinde kalıp yapıştırıcı kuruyana kadar baskı makinesiyle üstlerine basınç uygulanır. Son olarak bir makina plastikle örtülüp kulağınıza dayanmadan önce her kapağın içine ses bobinini ve diyaframı yerleştirir. Tamamlanmış siyah kapaklar bir kutu içine düşürüldükten sonra elektrik akımıyla donatılırlar. Bu etki kapların içindeki küçük mıknatısları manyetize eder. Çalıştığına emin olmak için her kap test edilir. Metal bir test çubuğu devre kartı ve ses bobini aracılığıyla ses oluşturan elektrik sinyallerini harekete geçirmek için elektrik gönderir. Bir osiloskop devre kartından bobinlere ulaşan elektrik miktarını ölçer. Beyaz çizgilerin arasındaki yeşil çizgi hareket ederse elektrik kulaklıklar için normal sınırdadır. Test çubuğu aynı zamanda teller boyunca hem pozitif hem negatif akım dolaştığını garanti eder. Alternatif akımlar ses dalgaları oluşturmak için mıknatısın oluşturduğu manyetik alan boyunca diyaframı iter ve çeker. Kulaklıklar iyi ise kablonun telleri devre kartına lehimlenir. Bu kablo müzik aletinden gelen elektrik sinyallerini kulaklığa taşır. Telle bağlanınca kapaklar başınıza uyacak şekilde kulaklık çerçevesine monte edilir. Her bir kapağa havalı kulak yastıkları takıldıktan sonra kulaklıklar hazır hale gelir. Artık her